Mayına bastım. Tekme yedim. Yumruk yedim. Havalarda süzüldüm. Ama yetmedi. Sonra dedim ki gidip teke tek dövüşeyim. Daha az dayak yerim dedim. Ama ama olmadı. Ama ama daha fazla dayak yedim. Daha fazla dayak yedim. Hep dayak yedim. Hep dayak yedim.
Oğlum şeklim şemalim kaydı yeter lan. Oğlum şu halime bakın. Bu ne lan? Yemin ediyorum şeklim şemalim kaydı ya. Oğlum nasıl dövüyorlar lan, hiç acıma yok lan bunlarda. Hiç mi insaf yok lan sizde? Oğlum kolum nerede lan? En sevdiğim sağ kolum nerede benim? Anam ya Rabbim. Diğer omuzumdan çıkmış lan. Oğluma bak anam. En sevdiğim sağ kolum ne hale geldi ya. Vay arkadaş. Ulan ne, ne insafsızmışsınız be. Oğlum ben tek kolla mı savaşacağım lan sizinle? Tek kolla mı dövüşeceğim? Gelin bakayım buraya, neredesiniz oğlum lan? Tek kolla döverim lan sizi, yemin ederim. Yem gel lan buraya, gel kaçma gel. Gel lan, tek kolla döveceğim lan seni. Buraya gel. Seni kel kafa seni, gel buraya. Oğlum oğlum lan. Haydi oğlum hiç acıma yok bunlarda, yemin ediyorum tek kolla da anam. Oğlum lan yeter, vurmayın lan. Allah'ım anam. Hiç mi acıma yok lan sizde anam titredi. Arkadaşlar siz hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videolarımı beğenin. Bildirimleri de açın. Ben dayak yemeye devam ediyorum. Aman ya Rabbim. Oğlum nasıl bir yere geldim lan ben, bunlar. Hiç, hiç hiçbir insaf yok lan sizde, hiçbir vicdan yok. Aha burası bir kalabalık, şuraya bir dalayım ben. Allah oğlum lan ne saçma vuruyorlar lan bunlar. Oğlum çok sert vuruyoruz lan. Oğlum acıdı lan, yemin ediyorum acıdı ya. Vallahi acıdı. Nerede siz de, gel lan buraya, ben de intikam alacağım. İntikamım aa, kötü olacaktı ama biraz gecikmeli olacak. Nerede lan bunlar? Oha bu ne oğlum, bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Bunlar hile de yapıyorlar bence ya. Oğlum lan iki kişi birden saldırmak nedir? Ayıptır size ya. Delikanlılığa sığar mı lan bu delikanlılığa? Gene şeklim şemalim değişti yemin ediyorum. Bu ne hal lan? Örümceke döndüm. Örümcek oldum lan, yemin ediyorum örümcek gibi oldum ya. Arkadaşlar yemin ederim acımadan vuruyorlar. Acımadan dövüyorlar yemin ederim. Islatıp ıslatıp dövüyorlar. Sizde hiç mi insaf yok? Gelin lan buraya. Oğlum intikamım kötü olacak sizden. Al lan buraya. Aha oğlum oğlum çıkarken vurdum çocuğa ya, neyse. Oğlum lan ne, ne çabuk bu hale geliyorum ben. Şu halime bakın ya. Bu ne ya? Kolum bacağım nerede benim lan? Anam. Vallahi yemin ediyorum tipim değişti. Şeklimi değiştirdiler arkadaşlar. Böyle bir dayak mı yenir ya? Oğlum hiç mi acıma yok lan? Tek ayak tek kol bu ne lan? Oğlum bayağı <laughs> bana ne, ne olmuş arkadaşlar bana ya? Bu ne ya? Anam bu ne lan? Lan anam üstüne üstlük bir de kaya tarafından ezildim ya. Allah'ım ya Rabbim. Benim başıma daha ne gelebilir ki arkadaşlar, şu halime bakın ya. Hala. Ulan bu şekilde döveceğim sizi. Gelin bakayım, ilk karşıma çıkanı döveceğim. Gel buraya gel. Gel, neremle vurayım bilemedim ki.
Oğlum her şey solumda lan şu anda. Sol. <laughs> Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Vuramıyorum da ya. Aa vurdum ya lan. Oğlum millet dalga geçti lan benimle, yemin ederim. Anam şu halime bak. Bu ne lan? Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kim lan? Mantar kafa. Anam mantar kafadan bile dayak yiyorum arkadaşlar şu anda. Allah ah anam. Lan vurma lan. Lan oğlum acı lan. Lan oğlum acıyı vurmayın lan. Lan anam şunları da yiyebiliyor muyum lan acaba? <laughs> Anam biraz enerji toplasaydım ya. Oğlum bu ne hal lan? Lan şeklimi değiştirdiniz benim. Olmaz ki canım. Bu ne? Allah'ım yarabbim. Hala da dövüyorlar arkadaşlar ya. Vallahi dövmeye doymuyor bunlar ya.
Fıtı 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 fıtı.
Gel buraya gel lan. Ah, oğlum, anam. Oğlum vurma yeter artık lan. Şeklim değişti yemin ediyorum ya. Vallahi tek kol tek tek bacakla döverim lan sizi. Şimdi intikam zamanı. İntikam zamanı ulan. Gelin oğlum bak bu sefer sağlamım. İntikam zamanı. Oğlum dur lan bir konuşma yapaydık. Allah. Oğlum bir konuşayım lan durun lan Allah. Lan bir konuşmaya bile fırsat bırakmadı. Ulan var ya siz ne acımasız. Aha ne oldu? Gel buraya gel. Gel gel al sana bakayım. Aha ne oldu lan oğlum bana bir şeyler oldu yükseldim. Oğlum o nasıl bir pırt yaptım. Allah'ım ya Rabbim ya. O neydi lan öyle? Lan oğlum dur yeter vurma lan. Oğlum aşağı düşürmeye çalışıyor lan bu beni. Gel buraya gel. Gel bakayım gel. Aha ne oluyor oğlum? Allah. Arkadaşlar bağırsaklarım çok kötü de. Allah. Bu ne lan? Gel buraya. Gel bakayım kız boynuzlu kız. Aha zıpladı kurtuldu ya lan. Al bakayım sana. Böyle zıpla. Oo, oğlum bu kimdi lan? Oğlum arkadan geldi vurdu ya lan. Arkadaşlar son kez dayak yiyeceğim. Artık intikam alacağım falan demiyorum. Döveceğim kimseyi demiyorum. Son kez dayak yiyeceğim diyorum. Yani başka başka bir şeyim yok benim, habire dayak yiyorum. Allah'ım yarabbim bu ne lan? Lan bir fırsat bırakın da ben de bir iki tane patlatayım. Bu ne lan? Cadı kazanı mı nedir bu Allah? Of oğlum kim vurdu lan? Yemin ediyorum kimin vurduğunu bile... Allah'ım ya Allah bu ne lan? Oğlum kimin vurduğunu bile anlamıyorum yemin ederim ya. Sağlı sollu yumruklar tekmeler arkadaşlar hiç acımıyorlar. Gel buraya. Anam zıplayıp da vurdu la. Oğlum zıplayıp vurmak ne demek lan? Hiçbir vicdan yok sizde arkadaşım. Gel buraya gel senden intikam alacağım ama. O zıplayıp vurma tekmenin intikamını bir türlü alamıyorum. Bu sefer alacağım gel buraya gel. Gene cadı kazanı koydun he al bakalım sana. Al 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 öyle cadı kazanıyla madı kazanıyla kurtulamazsın. Gel seni aşağı fırlatacağım. Seni bir yumrukla aşağı atacağım. Aşağı atacağım gel buraya gel buraya. Öyle sihirler bihirler büyülerle kurtulamazsın. Ama kurtuldu. Allah'ım yarabbim nasıl kurtuldu lan? Nereye kadar kaçacaksın acaba? Nereye kadar? Gel gel gel. Öyle kaçamazsın gel. Kurtulamazsın. Komutan Roblox'un Osmanlı tokadından kurtulamazsın. Gel bakayım buraya gel. Allah oğlum o da vurdu lan. Oğlum vallahi o da vuruyor vallahi. Çekil lan çekil oğlum. Başka rakip istemiyorum. Ben intikam istiyorum. Onlarla kurtulamayacağını biliyorsun değil mi? Allah'ım oğlum o neydi lan? Çok sağlam vurdu vallahi. Çok sağlam. Oğlum zıplayıp da vuruyor ya. Lan hiç insaf yok bunda, acıma yok. Zıplayıp zıplayıp vuruyor. Gel buraya. Gel buraya gel gel gel. Allah'ım. Lan mantar çıktı. Oğlum bu mantar ne lan? Aha mantardan zıplayabildim vallahi. Gel buraya gel kaçma. Aha gene zıplayıp vurdu ya lan. Benden güzel dayak yiyen yoktur. Uh anam.
Çok pis vurdu vallahi. Allah'ım ya Rabbim. Çekil mantar. Oğlum lan bunlar nedir ya? Garip garip tipler var burada. Kaçma gel. Allah'ım ya Rabbim, bu ne lan? Aa oğlum. Aa, gitti vallahi. Arkadaşlar gerçekten son derece <laughs> eğlenceli bir oyun. Ben gerçekten eğlendim. Ama videom şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.